Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle bugün gündemi konuşacağız. Hoca konusu gündemimizde. Onu konuşacağız. İrfan Can'ın cezası var. Aldığı bir yani sevki var. Onu konuşacağız. Gündemle alakalı son gelişmeleri bugün değerlendireceğiz arkadaşlar. Yeni aldığımız bilgiler var hoca konusunda. Bunları paylaşacağım sizlerle. Öncelikle abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İki tıkla desteğiniz bizim için önemli, kıymetli arkadaşlar. O yüzden hani abone olsak ne olacak diye düşünmeyin. Abone olmanız, beğenmeniz önemli. Bizim için yakınlarınıza tavsiye etmeniz Fenerbahçeli dostlarımın. Bizim için önemli, kıymetli diyeyim. Konuya geçeyim arkadaşlar. Şimdi öncelikle İrfan Can'ın sevkiyle ilgili başlamak istiyoruz. İrfan Can 44. maddeden yani saldırı maddesinden sevk edildi arkadaşlar. Ve 44. madde şunu içeriyor. 44. maddenin A bendinde diyor ki bir futbolcuya bir saldırı olursa kişiden, yani İrfan Can'ın bir futbolcuya saldırısı olursa veya teknik ekipten birine 5 ila 10 maç arası ceza alır. Federasyona, işte hakem kuruluna vesaire o tarz bir TFF'ye bağlı veya MHK'ya bağlı bir tarafa saldırı gerçekleşirse 10 ila 15 maç arası ceza alır deniyor. Madde bunu içeriyor. Devre arasına soyunma odasına girerken İrfan Can'la Atakan arasında bir sürtüşme olduğu, itiş kakış olduğu ama net bir şekilde bir saldırıdır, bir yaralanmadır öyle bir şey olmadığı belirtilmiş sevgili Yağız'ın verdiği haberde. Hakem de hatta 4. hakem bu olaya yakın olmasına rağmen bir cezai yaptırım olmasına gerek duymamış. Telsizde de maçın orta hakemine bu olayı bildirmemiş. Ama daha sonra gözlemci raporunda bu ortaya çıkıyor ve İrfan Can saldırı maddesinden sevk ediliyor. Atakan da yani birbiriyle sürtüşme yaşadığı Atakan da sportmenlik dışı hareket diye sevk ediliyor. Bu bile zaten aslında Fenerbahçe'nin nasıl bir düzenle karşı karşıya olduğunun maalesef özeti. Ama bunun da işin bu kısmı başka bir mevzu. Peki biz buna ne yapıyoruz? O da bambaşka bir mevzu. Şimdi böyle bir maddeden sevk edildi ki İrfan Can bence bizim adımıza son haftalarda takımın en iyi oyuncusu ve en ciddi gol yükünü çekebilecek, gol yüküne katkıda bulunabilecek asistiyle, golüyle olsun. Elimizdeki en önemli silahlardan bir tanesiydi. Ve en az 5 maç bu adamdan mahrum kalacağız. Beşiktaş maçında falan da oynayamayacak arkadaşlar. %99 ihtimalle. Yani şunu söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz biz burada çok tepki vermiştik. Trabzon maçından sonra yürüyüşse yürüyüş, protestoysa protesto. Neyse o. Ha, bizden haber bekleyin. Ahmet gider, Mehmet gelir.
Kişiler değil, bu sistemin değişmesi lazım demişti havalimanında. Biz de aslında çok ben mutlu olmuştum şahsen. Başkan değişti mi acaba? Gerçekten masa yumruğunu vuracak demiştim. Ne oldu ondan sonra? Başkan kendi söylediğiyle çelişti. İki tane piyon istifa etti diye ne yürüyüş ne protesto, hepsinden vazgeçti. Taraftar bu sefer yine kırıldı. Yine Ali Koç yine eskisi gibi demeye başladı. Şahsen ben öyle düşündüm. Ve bu da şunu doğurdu. Yani sen orada MHK'ya, TFF'ye bu kadar birleşmişken, Trabzon maçında herkes hemfikirken, orada rüzgarı arkana alman gerekirken bu güçlerle mücadele etme konusunda almadın, tam tersine vazgeçmiş bir görüntü sergiledin. Susmuş, sinmiş bir görüntü sergiledin. Niye? İki tane adam istifa etti diye. Sen böyle yaparsan da gelir seni doğrarlar. İnce ince başlarlar. 3-5 hafta ne şey yaparlar, gazını alırlar. Sonra tekrar doğrarlar. Bunun çok net bir örneğiydi bu. Hatta çıkıp da 3-4 gün önce de Trabzon'la birlikte 14 kulübün anlaşmasına sen de imza atarsan biz hakem konuşmayacağız dersen o hakemler de gözlemciler de sana böyle raporu yazarlar. Sen de böyle apışıp kalırsın. Böyle tabiri caizse rezil oluyoruz. Yani gerçekten gücümüzü gösteremiyoruz. Gerçekten bir başkan profili, bir yönetim profili yok önümüzde ve bu da bu sonucu doğuruyor. Sen böyle olursan bunlar da seni ince ince doğrarlar. Bu sistem böyle maalesef. Ve bu sisteme çomak sokmak yerine çanak tutuyoruz maalesef. O yüzden de bir problem yaşıyoruz. En önemli oyuncumuzdan bir tanesi yok. Tabii teknik, taktik vesaire konuşulacak tarafı çok kalmadı. Son maçta dağılmış bir takım var. 4 tane şut çekmişsin Göztepe'ye. Yani 4 şut, ikisi isabetli. 90 dakikada 2 şut çekmişsin isabetli. Yani biz genlerimizi unuttuk. Hala teknik taktik konuşanlar var. Biz Chelsea ile oynamadık arkadaşlar. Real Madrid deplasmanına gitmedik. Göztepe ile oynadık. 2 tane isabet şut çektik. Yani onun için çok taktik, teknik konuşulacak bir tarafı kalmadı bana göre artık. Bugün de bir o kadar tepki geldi ki dün ceza işte sevk açıklandıktan sonra taraftardan yönetim açıklama yapmış olmak için bir açıklama yapma kararı aldı. Bugün Fenerbahçe TV'de Burak Kızılhan'ın bir açıklaması, yönetim kurulumuzdan Burak Kızılhan'ın telefonla bağlanıp yaptığı bir açıklama vardı. Ben bunu birebir dinledim. Hatta bu da Fenerbahçe sayfasında, resmi Twitter sayfasında paylaşıldı. Şu konuşmanın şu kısmıyla paylaşıldı. Burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Fenerbahçe Spor Kulübü iş bilmez, işgüzar insanların deneme tahtası olmaz, olamaz. Tekrar ediyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü iş bilmez, işgüzar insanların deneme tahtası olmaz, olamaz.
Ben çok teşekkür ediyorum Burak Bey'e. Böyle güzel bir öz eleştiri, yönetim anlamında böyle güzel bir öz eleştiri gerçekten tebrik ediyorum. Fenerbahçe iş bilmez, iş güzel insanların deneme tahtası olmaz. Biz de bunu söylüyoruz. Bu yüzden artık gitmelisiniz. Bu yüzden artık yönetim istifa etmelidir. Siz de çünkü deneme tahtasına çevirdiniz kulübü. İş bilmiyorsunuz, iş güzersiniz. Kimse kusura bakmasın. Fenerbahçe Spor Kulübü böyle yönetilmez. Deneme tahtasını çevirdiniz. 7 tane 8 tane hoca değiştirdiniz. 70 tane transfer yaptınız. Hala hocanın sorun hocadaymış gibi hatasını görmeyen bir yönetim var. Birçok unsurda problem var. Yönetimle takımın arası kötü, hocayla takımın arası kötü, yönetimle hocanın arası kötü, taraftar hocayla da yönetimle de arası kötü. Bu kadar yanlış giden unsur varken sen yine hatayı bir tane yerde arıyorsun ve o değişirse her şey değişecekmiş gibi takılıyorsun. Niye? Çünkü öz eleştiri yapmıyorsun. Öz eleştiri yapmazsan Fenerbahçe TV'de çıkıp da açıklama yaptığın sırada bir kelime bile kendinize yönetim olarak öz eleştiri yapmazsanız biz de sizin ne değiştiğinize inanırız ne de gelecekle ilgili başarılı olacağınıza inanırız. Bu bu kadar basit arkadaşlar. Fenerbahçe yönetimi artık benim gözümde vasfını yitirmiştir. Fenerbahçe yönetimi o koltukta oturmayı hak etmiyordur. Bu saatten sonra para, pul vesaire bunları geçsinler. Çocuk avuturlar. Fenerbahçe yönetimi o koltukta oturmayı hak etmiyor. Fenerbahçe yönetimi ve başkanı o koltuğu şu an işgal ediyor maalesef. Boş yere işgal ediyor. Ve Fenerbahçe başkansız kalmaz. Onu da söyleyeyim. Yani hani bu gidecek, kim gelecek, şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Başkansız kalmaz, merak etmeyin. Ali Koç'tan beklentim artık istifa etmesi. Yönetimi seçime götürsün ve aday olmasın. Yeni başkan, yeni hocadır vesairedir. Ya bunlarla hiç kafanızı yormayın. Yazık, günah. Yeni gelecek adama, yeni gelecek yönetimin önünü kapatırsınız bir hoca getirerek şu an. Zaten getiremezsiniz de doğru düzgün bir hoca. Hani getireceğiniz hoca da yeni gelecek yönetimin şey yapar. Durduk yere tazminat falan ödemek zorunda kalır adamlar. O hocayla çalışmak istemezse falan. Gerek yok. Önünü kapatmayın. Siz gidin. Siz gidin. Ona göre yeni gelecek yönetim kararını verir. Kulübü daha fazla zarara sokmayın. Verdiğiniz paralar kadar kulübü hatalarınızla zarar ettirdiniz. Denge denk geldi yani. Çok bir şey değişmedi. Pereira konusu var. Pereira'nın takımı sabote ettiği. Ben de takımı kısmen sabote ettiğini düşünüyorum. Çünkü bilinçli olarak yapmasa bile mental anlamda, psikolojik anlamda dağıldı. Ne arkasında duran bir yönetim var, ne arkasında duran bir başkan var, ne arkasında duran bir camia var. Böyle olmaz. Böyle olursa hoca da psikolojik olarak dağılır. Bu tarz hocalar psikolojiyi yönetemiyor. Bu adamın önünde çok net bir örneği vardı. 5 sene önce biz bu adamla bunu yaşadık zaten. Psikolojiyi yönetemediği için. Bunu bilip getiriyorsun ama hocanın arkasında durmuyorsun Trabzon maçı sonrası kötü gidişatta. Hocaya destek açıklamaları yapmıyorsun. Hocanın arkasındayız, sözleşmesi bitene kadar bizimle demiyorsun. Ondan sonra da hocadan medet umuyorsun. Hatayı hocada arıyorsun. Ondan sonra da böyle oluyor işte.
Şimdi Fenerbahçe'nin hoca konusunu konuşacağız. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Yani medyaya haber pompalıyorlar. Medyaya nabız yoklamak için hoca isimleri pompalıyorlar. Hani bakalım taraftar ne düşünüyor? Taraftar ılımlıysa biz onları görüşelim falan diye. Böyle bir yönetimden bahsediyoruz. Yani tamamen sosyal medyaya bağımlı. Tamamen çocuk gibi. Hani çocuk mesela babasına bir şey isteyecektir, bir şey söyleyecektir. Önce bir altyapısını yapar, babası nasıl bir tepki veriyor, ona göre davranayım diye. <laughs> Ona göre o dediğini yapar falan ılımlı davranırsa. Bu kafada yani tamamen çocuk. Ama sen babasın başkan. Sen bu camianın başındaki adamsın. Sen evin reisisin. Senin nabız yoklamana gerek yok. Sen kulübün geleceğini tayin edeceksin. Ve bunu kararlılıkla uygulayacaksın. Biz bu yüzden seni seçiyoruz. Taraftar anlık yaşar. Taraftar anlık sevinir, üzülür. O gitsin bu gelsin der taraftar. Ama sen o gitsin bu gelsin diyemezsin. Sen bu yüzden baştasın. Ne olursa olsun kulübün geleceğini inandıkları doğrultusunda kararlılıkla uygulamak için oradasın. Bunu yapamıyorsan, sen de taraftar gibi davranıyorsan sana gerek yok zaten. Yönetime gerek yok. Biz sosyal medyadan anket falan yaparız. Fenerbahçe bir internet ortamı kurar. Orada biz ne yapılacak, ne yapılmayacak, gelecek planlamasını biz kendi kendimize anlık veririz zaten karar. Anlık verince böyle oluyor işte. Yani sosyal medyaya kapılmış bir yönetim var. Sosyal medya kendini kaptırmış bir yönetim var. Onu dinliyorlar. Onlara bakıyorlar. Biz de sosyal medyada yazıyoruz da şu ayrımı yapamıyorsunuz. Sosyal medyayı suçluyorlar, taraftarı suçluyorlar arkadaşlar. Son 10 senede sosyal medyanın en güçlü olduğu son 10 senede Fenerbahçe'nin bir şampiyonluğu var. Bir. Bugün yani niye bizde oluyor da Beşiktaş'ta Galatasaray'da olmuyor? Beşiktaş Galatasaray 10 senede bir şampiyonluk alsın bakayım sosyal medyada ne oluyor? Yatsınlar kalksınlar Fenerbahçe taraftarının vicdanına, Fenerbahçe taraftarının naifliğine dua etsinler. Bak Galatasaray Beşiktaş taraftarı ortalığı yangın yerine çevirir 10 senede bir kupa alsa. Ondan sonra Fenerbahçe niye tepki veriyormuş? Fenerbahçe tepki vermekte haklı çünkü. Taraftar tepki vermekte haklı. Ne istediyseniz taraftar yaptı. Ama siz karşılığında ne verdiniz? Hiçbir şey. Karşılığında güven vermiyorsunuz. Güven. Gelecek güveni vermiyorsunuz. Fenerbahçeliler geleceğine güvenle bakamıyor. Fenerbahçe kulübün geleceğine sağlam adımlar atıldığına inanmıyor. Bu yüzden sizi eleştiriyor. Şampiyonluk da değil mevzu. Kulübün şampiyon olabilme, yönetimsel anlamda şampiyon olabilme güçlülüğü, o potansiyelini görmüyoruz biz. <clears throat> Çok özür diliyorum. Ya, her söylediği yalan mı olur bir adamın? Ya da her söylediği vaadi tersini mi yapar ya? Yaşlı futbolcu almayacağız dedi. 2018'e döneyim. Yaşlı futbolcu almayacağız dedin. Sosa'yı, Cisse'yi falan ben getirmedim. Mesut'u babaannem getirmedi. Yaşlı futbolcu almayacağız dedin. Çarpı.
Dedin ki kariyerinin zırt pırt hoca değiştirmeyeceğiz dedin. Kocaman bir çarpı. Eski futbolculara vefa dedin. Kocaman bir çarpı. Ne oldu abi? Hani Alex'e Jübile, Emre, Volkan, Selçuk, Aykut Kocaman. Nerede bu adamlar? Birine veri hırsız dedin. Birine öylesine bir klip çektin. 3 dakikalık adamı gönderdin geri ülkesine. Emre ile Volkan'ı zaten adamı nereye koyacağını şaşırdın. En sonunda değersizleştirdin ve adam gitmek istedi. Ayrıldı gitti. Emre aynı şekilde. Oradan oraya, oradan oraya. Hani eski futbolculara vefa nerede? Sokakta gurur duyacağımız Fenerbahçe. Nerede abi? Nerede? Tottenham, Barcelona yok. Inter, Juventus kiralama modeli. Nerede? Hani? Bu 2018. Dönelim 2021'e. 3 ay önceye. Bielsa seviyesi hoca. <clears throat> Nerede? Var mı? Ben göremiyorum. Çarpı. Kocaman çarpı. Göreceksiniz ne fırsatlar çıkacak. Biz bilerek transfer yapmıyoruz. Çok güzel fırsatlar çıkacak. Max Meyer, Berisha, Crespo, çarpı. Pjanic'i Beşiktaş aldı. Çok güzel fırsat. Pilot takım kuracağız. Çarpı. Daha ne anlatacağız ki? Her söylediği yalan olan, her söylediği vaadi yanlış olan, tamamen taraftarın gazını almak için konuşan bir yönetimden bahsediyoruz. Daha neyini konuşacağız? Kimse kusura bakmasın. Bu kadar sert konuşmuyordum. Ama bu kadar kötü yönetimin üstüne hala aynı hatalar yapılmaya devam ediyor. Fenerbahçe'nin saha dışında ezilmesine izin vermeyeceğiz. Artık herkes hak ettiği gibi konuşacağız. Haziran 2021 çarpı. <clears throat> Daha bu liste uzar gider. Aklıma gelenleri söylüyorum. Daha çok uzar. Herkes şapkasını önüne koymak zorunda. İlk başta yönetim. Yapamıyorsunuz kardeşim. Yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Fenerbahçe'yi bu hale düşürmeye hakkınız yok. Fenerbahçe bir tane anonim hesap üzerinden, bir tane yeni yetme sosyal medya sayfası üzerinden kulübe bilgilendirme yapmaz. Fenerbahçe gelecek bilgilendirmesi yapmaz. Medya yönlendirmesi yapmaz. 12 numara kimdir? Lake of Tears kimdir ya? Bugün Çorumspor böyle bir politika izlemez. İletişim politikası izlemez. Çok mu zor kardeşim Fenerbahçe kulübünden bir tweet atmak? Çok mu zor, orada kaç tane iletişimden maaş alan adam var? Bir tane tweet at. Ben bedava yaparım. Para falan istemiyorum. Ben size şey sunarım, metni. Siz de bakar okursunuz, yayınlarız. Her haberi ama. İletişimi mükemmel uygulayacağımı da söz veriyorum. Her taraftar da memnun kalır. Niye biliyor musun? Hoca haberi çıktığı zaman çıkıp yalansa yalan derim.
Ama Mahmut Uslu'ya gelince anında cevap vermeyebiliyorsunuz. Dün Fenerbahçe'nin hakem tarafından, PFDK tarafından alaşağı edilmeye çalıştı. İrfan Can'a en az 5 maç ceza alacak. Niye sustunuz kardeşim? Niye Mahmut Uslu'daki gibi 10 dakika sonra cevap vermediniz? Niye bugün çok pasif bir yönetici Burak Kızılhan'ı çıkartıyorsunuz orada? Kim kale alır futbol camiasında Burak Kızılhan'ı? Kim kale alır? Niye Ömer Temelli çıkmıyor? Niye sen çıkmıyorsun başkan? Fenerbahçe'nin bir oyuncusu 5 ila 10 maç arası ceza alacak. Böyle bir düzende Marcao adam tokatlıyor, 3 maç 5 maç ceza alıyor. İrfan Can 5 ila 10 maç arası ceza alacak. Sen buna çıkıp Burak Kızılhan'ı konuşturuyorsun. Ve adamın dediği de kelime de şu. Fenerbahçe Spor Kulübü iş bilmez, iş güzel insanların deneme tahtası olmaz, olamaz. Çok güzel öyle eleştirilmiş. Sizi eleştirmiş başkan. Bence bunun satır aralarını bir okuyun. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok doluyum. Hoca konusuna geçeyim. Fenerbahçe Pereira ile yolları ayıracak. Bu eğer Rize maçına kadar olursa Rize maçına kadar yetiştirebilirlerse, olmazsa da zaten muhtemelen Rize maçından sonra ya berabere kalırız ya yeniliriz. Bu psikolojide takım kazanamaz. Taraftar tribünü de göreceksiniz. Son nefesine kadar yuhalayan, ıslıklayan, istifa diyen bir yönetim taraftar göreceksiniz. Biz Fenerbahçe'yi bugün tutmadık. Biz bu ortamları, camiaları, daha bu atmosferi daha önce yaşadık. Yatsınlar kalksınlar, bu yönetim şeye dua etsin. Pandemiye dua etsin. Çok büyük eleştiri alacaklar. Ve muhtemelen de hocayı değiştirecekler. <clears throat> Dün akşam aldığımız bir bilgi var. Fenerbahçe Ömer Erdoğan'la görüştü arkadaşlar. Ömer Erdoğan'la kısa bir görüşme sağlamış Fenerbahçeli bir yönetici. Ömer Erdoğan'ın henüz cevap vermediği, yani olumlu olumsuz bir şey söylemediği bilgisi var. Farioli iddiaları geçiyor. Farioli çalışmak istemiyordu. Bu 15-20 gün önce başkan ve yani başkanın onayıyla bir yöneticimiz gitti konuştu. Farioli gitmek istedi. Şu ortamda Fenerbahçe'yi çalıştırmak istemiyordu adam. Akıllı adam. Ve hala bu geçerli. Yani Farioli çalışmak istemiyor Fenerbahçe'de. Yönetim onunla çalışmak istiyor. Onu da belirteyim. 4 tane aday var. Bu ikisi. Ömer Erdoğan'la görüşüldü. Henüz belirsiz. Yani cevap vermemiş Ömer Erdoğan ama istek net. Bence olma ihtimali de var. Farioli biraz daha zor. Ama o da hani belki bir zıplama, belki bir risk alır gelir. Onu bilemem ama şu an bir 15 gün önce temas oldu. Çalışmak istemediğini söyledi. Şimdi yine aynı tavırdaymış ama değişir mi değişmez mi? Bunu 1-2 gün içinde netleşir. Daum'a <clears throat> ve Bilic'e gidilmiş. Yani sözlü olarak iletişime geçilmiş telefonla. Daum'la iletişime geçilmemiş. Ama bir Daum ve bir yerli yardımcı antrenör ikisinin birlikte gelme durumu var.
Löw İsmail Kartal falan diyorlar. Löw getiremez bu yönetim. Getirmesin de zaten. Löw'e de yazık ederler. Daum'la iletişime geçecekler. Yani böyle bir fikir var. Muhtemelen bugün yarın Daum'a giderler. İletişime geçerler. Bilic'le sözlü olarak iletişime geçmişler. Bilic'in de bildiğim kadarıyla çok bir zamanı kalmadı. O da serbest statüye düşecek. Serbest teklif olacak yani. Şu an için bana göre bu dört isim Fenerbahçe'nin temasta olduğu ve bunların içinden de Ömer Erdoğan, Bilic, Farioli, Daum biraz daha arka planda çünkü daha henüz temasa geçilmemiş. Sadece fikir amaçlı yönetimden böyle bir fikir çıkmış bazı yöneticilerimizden. Farioli, Ömer Erdoğan ve Bilic daha ön planda arkadaşlar. Onu belirteyim. Hepsinin birbiriyle alakasız bir oyunu var. Yani nasıl bir yönetim olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Hiçbir hocanın birbiriyle alakası yok oyun olarak. Kadroya, bizim kadromuza uygun. Bana göre kısmen Bilic'tir. Ve birazcık da Daum'dur. Onun dışında Ömer Erdoğan da Farioli de bizim kadroyla oynayamaz. Oynuyor olsaydı Pereira üçlüyü oynatırdı. Zaten Farioli üçlü oynatıyor. Ömer Erdoğan da bu seviyede değil bence. İkinci bir Erol Bulut olur. Yani ya Bilic ya Daum'u getirmesi gerekir. Gerekli olan bu. Ama zaten bunu yapacak bir vizyon olsaydı böyle olmazdı. Hocanın 4 ay öncesinde 2 ay 3 ay önce 4 sayfa açıklama yapıp hocayı açıklıyorsun. Şimdi Galatasaray maçında kazansak da kaybetsek de biz hocayı göndermeyeceğiz diyorsun. Şimdi Göztepe beraberliğinde hoca göndereceksin. Böyle bir yönetim varken çok da bir planlama beklememek lazım. Yani Daum, Bilic, Farioli, Ömer Erdoğan. Farioli'nin çalışmak istemediğini net bir şekilde biliyoruz. Ömer Erdoğan dönüş yapmamış. Yani olumlu olumsuz karar vermemiş. Daum'la henüz iletişime geçilmemiş ama yöneticilerin böyle bir önerisi var. Bilic de telefonla iletişime geçilmiş. Bilic'in olma ihtimali de bir o kadar yüksek. Yani bana göre Ömer Erdoğan, Bilic, Farioli bu üçü daha ön planda. Ama Daum da istenilen bir isim. Eğer bir hareket olursa yarın, önümüzdeki gün yine bunları, gelişmeleri aktaracağız arkadaşlar. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Pereira bence ne olursa olsun Rize maçından sonra gidecektir. Çünkü taraftarın gazını almak için bir hareket yapılacak. Yönetimde hiç hata yokmuş gibi maalesef. Sizlerin düşüncenizi merak ediyorum. <clears throat> Videonun altına yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Detaylara ulaşabilirsek işte ne kadar teklif edildi, kaç yıllık, nasıl bir plan belirleniyor. Farioli, Ömer Erdoğan, Bilic temasa geçirenlerden bahsediyorum. Bunlarla ilgili daha detaylı bilgiye ulaşabilirsek paylaşacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.